Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda soru çözümlerine devam ediyoruz. İlk soruyla başlayalım. Şekildeki üçgenin dik kenarları A santimetre ve B santimetredir. A ve B doğal sayıdır. Bu üçgenin alanı yirmi dört santimetre karedir. Buna göre A artı B toplamı aşağıdaki değerlerden hangisini alamaz? Çocuklar, ilk olarak üçgenin alanını nasıl buluyorduk biz? Dik kenarların çarpımıydı değil mi? A çarpı B birbirini dik kesiyor. Bölü iki. Bu iki kenarı çarpıp ikiye böldüğümüz zaman bize alanı veriyordu. Bunun alanı da neymiş? yirmi dört. O zaman çocuklar A çarpı B kırk sekiz değil midir? A çarpı B de kırk sekizdir. Bize neyi soruyordu? A artı B toplamı aşağıdaki değerlerden hangisini alamaz? Şimdi A çarpı B kırk sekiz ise kırk sekizi biz çarpanlarına ayırırsak A ve B'nin olabileceği sayıları bulmaz mıyız? Buluruz. Şimdi biz bunun e, çarpanlarını ayıralım. bire kırk sekiz olabilir. bire kırk sekiz. ikiye yirmi dört olabilir. ikiye yirmi dört. üçe on altı olabilir. dörde on iki olabilir. beşe olmaz. altı, altıya sekiz olabilir. Ve yediye de olmaz. Şimdi A bir, B kırk sekiz olabilir. O zaman ne olur bunların toplamı? kırk dokuz. A artı B'nin toplamını soruyoruz bize, kırk dokuz. A iki, B yirmi dört olabilir. Bunların toplamı ne yapar? yirmi altı. A üç, B on altı olabilir. Bunların toplamı ne yapar? on dokuz. A dört, B on iki olabilir. Bunların toplamı ne yapar? on altı. Ve bunların toplamı da on dört yapar. Şimdi şıklara bakalım. kırk dokuz var, yirmi altı var, on dokuz var ama on beş bu değerlerin arasında değil. İkinci sorumuza bakıyoruz. Dairesel bir koşu pistinde Yasin otuz iki dakikada, Güney kırk dakikada bir tur koşabiliyor. Yasin bir turu otuz iki dakikada, Güney de bir turu kırk dakikada koşabiliyor. Yasin ve Güney aynı noktada, aynı yöne doğru koşuya başladıktan en az kaç dakika sonra başladıkları noktadan noktada yan yana gelirler. Yani bize diyor ki yine ikisi koşsun koşsun kaç tur sonra, kaç dakika sonra bunlar yan yana gelirler. O zaman biz bu iki sayının ekokunu almayacak mıyız? Alacağız. Hadi alalım bu sayıların ekokunu. otuz iki ile kırkın ekoku.
ikiye bölünür mü? Bölünür. on altıya yirmi. ikiye bölünür mü ikisi de? Evet bölünür. sekiz ve on. ikiye bölünür mü bunlar? Bölünürler. dörde beş olur. Bunlardan sadece dört ikiye bölünür. Ne oldu? dördü ikiye böldüm iki. beş ikiye bölünmez. Direkt yazıldı. Yine ikiye bölünebilen bir sayı var. ikiyi ikiye böldüm. bir yaptı. beş tekrar aşağıya geçti. Sonra beşi beşe böldüm. bir. Yani benim amacım zaten bunları bir yapmaktı. Şimdi buradaki sayılara bakalım. Şimdi biz ekokta ne yapıyorduk? Bütün buradaki asal sayıları çarpıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş. iki üzeri beş çarpı beş. iki üzeri beş de ne yapar? otuz iki. otuz iki çarpı beş de ne yapar? yüz altmış. Yani bunlar yüz altmış dakika sonra, en az yüz altmış dakika sonra başladıkları noktada yan yana gelirler. Bir okuldaki öğrenciler üçerli, dörderli ve beşerli gruplandırıldığında her defasında iki öğrenci açıkta kalıyor. Bu okuldaki öğrenci sayısı iki yüz ile üç yüz arasında olduğuna göre bu okulda en az kaç öğrenci vardır? Çocuklar şimdi bunu işlem kalabalığı yapmadan çok basit bir metotla çözeceğiz. Şu sayılara odaklanalım. üç, dört, beş. Gruplandırıyormuş değil mi? üç, dört, beş. Bu okuldaki öğrenci sayısı neymiş? iki yüz ile üç yüz arasındaymış. iki yüz ile üç yüz arasında. Bilgilerimizi yazalım şöyle. Böyle gruplandırıldığında her defasında bir, iki kişilik, iki pardon, iki öğrenci açıkta kalıyormuş. Şimdi çocuklar üç ve üç, dört, beşin ekokunu alacağız. Ama ekokunu alırken işlem yapmamıza gerek yok. Çünkü bakın bu üçü aralarında asal değil midir? Asaldır. Şimdi üç, dört, beş aralarında asalsa eğer bunların ekoku direkt bunların çarpımıdır. üç çarpı dört çarpı beş. Aralarında asallık neydi? Birden başka ortak böleni olmamasıydı. Bunun bakıyorum herhangi bir ortak böleni var mı bunların? Üçünün? Hayır yok. Bunları çarptığımız zaman üç kere dört on iki, on iki çarpı beş altmış yapar. Şimdi altmışın katlarını biz bir yazalım. altmış, şuraya yazayım hatta farklı bir renk ile. altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk. Çocuklar bize iki yüz ile üç yüz arasında demişti değil mi? iki yüz ile üç yüz arasında bakın altmışın katlarından hangisi var? iki yüz kırk. E peki iki yüz kırk sayısı diyemeyiz. Çünkü neden? Her seferinde iki öğrenci açıkta kalıyorsa biz bir de buna iki ekleriz. Ne yapar? iki yüz kırk iki. Sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde A sayısının doğal sayı bölenleri verilmiştir. Bu bölenler küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çocuklar, biz A sayısını bir yazalım. A'yı yazdık. Bunun biz bölenlerini bulurken ne yapıyorduk? Şöyle bir çizgi çekiyorduk. İlk önce bir ile kendisi geliyordu. bir ile ne gelmiş burada? T. Bu ikisini çarptığım zaman bize A'yı verecek. A ile S'yi çarptığım zaman bana yine A'yı verecek. A ile S. üç ile altmışı çarptığım zaman A'yı verecek. E, o zaman üç ile altmışı çarptığım zaman A'yı verecekse A nedir çocuklar? yüz seksenmiş. A'yı bulduk. Şöyle yüz seksen yapalım. Devam edelim. Hepsini bulalım madem. B ile R'yi çarpacağız. B ile R'yi çarpacağız. C ile P'yi çarpacağız. D ile D ile neyi çarpacağız? N'yi çarpacağız. D ile N'yi çarpıyoruz. E ile M'yi çarpıyoruz. E ile M'yi çarpıyoruz. on ile H'yi çarpıyoruz. on ile H'yi çarpıyoruz. Ve F ile G'yi çarpıyoruz. F ile G. Hadi gelin bunların hepsini bulalım. Yani yüz sekseni asal yüz sekseni çarpanlarına ayıralım. Bakalım bunlar nelermiş. Farklı bir renk alalım. Turuncu bulalım. bir ile yüz sekseni çarparsam yüz seksen yapar. iki ile doksanı çarparsam yüz seksen yapar. üç ile altmışı çarparsam yüz seksen yapar. dört ile kırk beşi çarparsam seksen yapar. kırk beş, güzel edeyim. beş ile otuz altıyı çarparsam yüz seksen yapar. altı ile otuzu çarparsam yüz seksen yapar. yedi ile bir şey yok. sekiz ile bir şey yok. dokuz ile dokuz ile yirmiyi çarparsam yüz seksen yapıyor. on ile on sekizi çarparsam yüz seksen yapar. Ve son olarak da on beş ile on ikiyi çarparsam yüz seksen yapar.
Şimdi bize neyi, neyi sormuştu? Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuştu. A ile S'nin çarpımı C ile P'nin çarpımına eşittir. A ile S'nin çarpımı ne yaptı? yüz seksen. iki ile doksanı çarpımı yüz seksen. C ile P'nin çarpımı beş ile otuz altının çarpımı nedir? yüz seksen. Birbirine eşittir. Doğru. H çarpı B artı D eşittir M çarpı E. Bakalım B artı D. B ne dört? D ne altı? Ettim bize on. Bize bir de H lazım. H nerede? Söylemedi. Ha, on sekiz. Diyor ki bize on sekiz çarpı altı artı dört eşit midir? M yirmi çarpı E. E neydi? dokuz. Burası ne? on sekiz çarpı on yüz seksen. yirmi çarpı dokuz da yüz seksen birbirine eşit midir? Eşittir. B çarpı E eşittir P. B çarpı E. B ne? dört. E ne? Bakalım hemen dokuz. dört kere dokuz neymiş? otuz altı. P ne? otuz altı. Bu da doğru. T artı G. T artı G. T artı G. on beş artı on iki ne yapar? yirmi yedi. Eşittir. R eksi N. R'yi bulalım. kırk beş eksi N otuz ne yapar? on beş. Birbirine eşit midir? Değildir. Yanlış olanı sormuştu. D şıkkı. Diğer soruya geçelim. Kenar uzunlukları yirmi dört metre ve kırk beş metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin köşeleri de dahil olmak üzere etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bakın köşelerde dahil olmak üzere eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Buna göre en az kaç ağaç gereklidir? Çocuklar direkt bu sayıların neyini alıyoruz? EBOB'larını alıyoruz. Ne kadar aralıklarla dikeceğini bulmak için. Çünkü en az aralık istiyor ya bize. En az ağaç istiyor ya bize. O yüzden aralıklar olabildiğince büyük tutmamız lazım. Yani bu ikisini de bölebilecek en büyük sayıyı bulmamız lazım. kırk beş ile yirmi dörtün EBOB'unu alalım. kırk beş ile yirmi dördü yazdım. ikiye bölünebilen var mı? Bu bölünebiliyor. on ikiye kırk beş. Tekrar bakıyorum. Yine on iki bölünebilir ikiye. Burası ne yapar? altıya kırk beş. Devam ediyorum. İkisi de hangisi ikiye bölünebilir? altı ikiye bölünebilir. Yine yazdım. üçe kırk beş. Burada artık ikiye bölünebilen kalmadı. üçe bölünebilen var mı? Var. Ama ikisi de ortak bölündüğü için bu üçün yanına bir işaret koyuyoruz. Zaten biz EBOB'larda bu işaretlerle ilgileniyoruz. üçü üçe böldüm bir. kırk beşi üçe böldüm on beş.
Tekrar üçe böldüm. Burası ne oldu? beş. Burası bir. Ve tekrar beşe böldüm. Burası ne oldu? bir, bir. Bu kırk beş ile yirmi dördün EBOB'u neymiş çocuklar? üçmüş. Yani bunlar üçer metre aralıklarla ağaç dikilebilir. O zaman yirmi dördü üçe böldüm ne geldi bizim buradan? sekiz. kırk beşi üçe böldüm ne geldi buradan? on beş. on beş buraya, on beş buraya, sekiz buraya, sekiz de buraya ağaç dikildi. Ne yaptı? otuz, on altı daha kırk altı ağaç gerekliymiş. Geçelim. Yukarıda verilen A ve B doğal sayılarını aynı anda bölebilen en büyük doğal sayının pozitif tam bölenlerinin sayısı kaçtır çocuklar? Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. İlk önce A ve B'nin EBOB'unu bulalım. Ne yapıyorduk böyle asal çarpanlarına ayrılmış şekilde verildiği zaman ve bize EBOB'unu sorduğu zaman olabildiğince küçükleri almaya çalışıyorduk. İkilerin arasında hangisi daha küçük? iki üzeri iki daha küçük. iki üzeri ikiyi yazdım. Üçlerin arasında hangisi daha küçük? Bakın buradaki üç üzerinde görünmeyen bir var. Bu daha küçük değil mi? üçü yazdım. beş ortak mı? Hayır değil, almıyorum. yedi ortak mı? Hayır değil, almıyorum. O zaman çocuklar bu iki sayının EBOB'u neymiş? iki üzeri iki çarpı üç. Yani iki üzeri iki dört çarpı üçten bu iki sayının EBOB'u on ikiymiş. Şimdi biz on ikinin pozitif tam bölenlerini bulalım. Ne yapacağız? Bölen demek çarpan demek. Çarpanlarına bakıyorum. bire on iki, ikiye altı ve üçe dört. Kaç tane pozitif tam bölen varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Cevabımız B. yüz yetmiş dört sayısını aşağıdaki sayılardan hangisi eklenirse on iki, on sekiz ve yirmi sayılarına tam bölünür. Çocuklar bu sayıları tam bölünüyorsa eğer bunların tam katı değil midir? Tam katıdır. O zaman biz bunların bir ilk olarak en küçük ortak katını bir bulalım. on iki, on sekiz ve yirminin ekokunu bulalım. Neymiş bakalım bunların ekoku? ikiye böldüm. altı, dokuz ve on yaptım. Tekrar ikiye böldüm. üç, bu bölünmedi. Aynı durdu. dokuz, bu bölündü beş. ikiye bölünebilen var mı? Yok. üçe bölünebilen var mı? Evet var. üçe bölüyorum. Burası ne oldu? bir. Burası üç oldu. Ve burası da beş hala. Tekrar üçe bölünebilen var mı? Evet var. üçe bölüyorum. Burası bir, burası bir. Burası beş olarak kaldı ve beşe böldüm. bir, bir, bir. Çocuklar şimdi bu sayıların ekokları iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beşmiş. iki üzeri iki nedir? dört. üç üzeri iki nedir? dokuz. dört kere dokuz otuz altı. otuz altı çarpı beş. otuz altı çarpı beş de yüz seksen yapar. Şimdi bizim elimizdeki sayı ne çocuklar? yüz yetmiş dört. Biz bu yüz yetmiş dört sayısına altı eklersek bu hepsine tam bölünmez mi? Bölünür. O yüzden cevabımız altı olacak. Basit bir soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? kırk iki sayısının üç tane asal böleni vardır. Hemen asal çarpanlarını ayırayım kırk ikiyi. Ayırıyorum. ikiye böldüm. yirmi bir. ikiye böldüm. iki bölüm, bölünmez. üçe böldüm. yedi. Tekrar yediye böldüm. Bakın. iki çarpı üç çarpı yedi olarak yazılıyor. Kaç tane asal böleni var? bir, iki, üç. Doğru. İki basamaklı en küçük asal sayı on birdir. Doğru. En küçük asal sayı ikidir. Evet, doğru. elli bir bir asal sayıdır. Hayır, bu üçe bölünebilir çocuklar. O yüzden cevabımız D. on beş sayısının pozitif bölenlerinin toplamı A olacakmış. elli altı sayısının asal çarpanlarının çarpımı da B olacakmış. A ile B'nin toplamı soruyor. Hadi bulalım. on beş sayısının pozitif bölenlerinin toplamıydı. on beş sayısını yazalım. Pozitif bölenleri içinde bire on beş, iki olmaz, üçe beş. Başka gelen olur mu? Gel, gelen olmaz. Şimdi bunların toplamını demiştik bize. Hadi toplayalım. on beş, beş daha ne yapar? yirmi. üç daha yirmi üç, bir daha yirmi dört. A neymiş? yirmi dört. elli altı sayısının asal çarpanlarının çarpımı. Şimdi elli altı sayısını asal çarpanlarına bir ayıralım. ikiye böldüm yirmi sekiz. ikiye böldüm on dört. Tekrar ikiye böldüm. Ne yaptı? yedi ve yediye böldüm bir. Bunun asal çarpanlarını iki üzeri üç çarpı yediymiş. Peki bunun asal çarpanları neydi? iki ile yedi. Bunun çarpımını soruyor. iki ile yedinin çarpımı ne yapar çocuklar? on. yirmi dört ile de on dördün toplamı otuz sekiz. Cevabımız B.
otuz altı sayısına en küçük hangi asal sayı eklenirse on üç ile EBOB'u on üç olur. Yani bize ne diyor burada? otuz altı sayısına yazalım şöyle. Bir sayı eklenecek. Bir A sayısı diyelim. Bunun da on üç ile EBOB'u on üç olacak. on üç ile EBOB'u on üç olacak. Şimdi çocuklar ben size EBOB'ların e, özeti konusunda şöyle bir kural söylemiştim. Demiştim ki eğer ifade, yani iki tane sayıdan biri diğerinin tam katı ise küçük olan EBOB'tur. Bizim burada da aynısı olmuş. Yani küçük olan EBOB olduysa bunun tam katı olabilmesi için, on üçün tam katı olabilmesi için bu sayının otuz dokuz olması lazım değil mi? on üçün üç katı otuz dokuz. Şimdi iki katı diyemeyiz çünkü ekleme yapacağız. O yüzden üç katı dedik. otuz dokuz olması için, buranın otuz dokuz olabilmesi için A'nın üç olması lazım. A bir asal sayı mı? Evet, asal. En küçük olarak üç eklenebilir. Yukarıda verilen eşitlikte A artı B üzeri C işleminin sonucu kaçtır? Çocuklar bizim burada üçlü asal çarpanlarını ayırmamız gerekiyor. üçlü yazdım. Çizgimi çektim. ikiye bölünür mü? Bölünür. Ne yaptı? yüz elli. yüz elli ikiye bölünür mü? Bölünür. Ne yaptı? yetmiş beş. yetmiş beş ikiye bölünmez ama üçe bölünür. yirmi beş. yirmi beş üçe bölünmez ama beşe bölünür. beş ve tekrar beşe böldüm. Ne yaptı? bir. O zaman üç yüzün asal çarpanlarına ayrılmış hali. iki çarpı ikiden iki üzeri iki çarpı bir tane üç var, üç üzeri bir çarpı bakın iki tane beş var, beş üzeri iki. Yani A yerine ben ne diyorum? iki, B yerine ne diyorum? bir ve C yerine ne diyorum? iki. O zaman üçün karesi nedir? üç kere üç, dokuz. Cevabımız A. yirmi dört metre ve kırk iki metre uzunluğundaki iki gergin tel eş parçalara bölünecektir. Buna göre en az sayıda parça elde etmek için her bir parçanın uzunluğu kaç metre olmalıdır? Çocuklar bütünden parçaya gidiyorsak eğer biz her zaman ebob kullanırız. Zaten iki tane tel varmış ve biz bunları eşit parçalara bölecekmişiz ve biz en az sayıda elde etmek istiyorsak parça, parçalarımızı büyük tutmak zorundayız. O yüzden ebob kullanacağız burada. yirmi dört ile kırk ikinin EBOB'u nedir? Bir bakalım. yirmi dört ve kırk ikiyi yazıyoruz. Yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Bir tane çizgi çekiyoruz. Şimdi bunlar ikiye bölünebilir mi? Bölünebilir. Ben bunun yanına bir de yıldız koydum. yirmi dördü ikiye böldüm on iki. kırk ikiyi ikiye böldüm yirmi bir.
Bunlardan ikiye bölünebilen var mı? Evet var. on iki bölünür ama yirmi bir bölünmez. Bir işaret koymuyorum. altı, yirmi bir. Tekrar ikiye bölünebilen var mı? Evet var. altı bölünebilir. Ama yirmi bir bölünmez. Bir işaret koymuyorum. altıyı ikiye böldüm üç. yirmi biri ikiye böldüm. Bölemiyorum. O yüzden aynen yazdım. Şimdi bunları ortak bölebilen üç var. iki bölemez zaten artık hiçbirini. üçe böldüm. Bir yıldız da koydum ikisini de ortak böldüğü için. Burası bir, burası yedi yaptım. Ve sonra tekrar yediye böldüm. bir ve bir yaptım. Şimdi çocuklar yirmi dört ile kırk iki sayısının EBOB'u neydi? Bu yıldızladıklarımızı çarpıyorduk. iki çarpı üç. Yani bu parçaların uzunluğu en az sayıda parça elde etmek için altı metre olmalıymış. Evet, dersimiz burada bitti. Çocuklar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, derslerin de devamı için abone olmayı unutmayın. Yarın da soru çözümü yapacağız bu şekilde ama zor sorular olacak. Ondan sonra da çıkmış soruları çözeceğiz. Lütfen dersleri takip edin. Günlük video atmaya devam edeceğim. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.